Cedidiye Meydanı ve Millet Bahçesi'ni birbirine bağlayacak olan Kent Estetiği projesinde doğal taş örme çalışmalarına başlandı. Yakından takip ettiği ve altyapı çalışmaları kısa sürede tamamlanan İstanbul Caddesi'nde ekipler 24 saat esasına göre çalışacak. Düzce Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri hafta başı itibariyle bölgede GPS ölçümlerini tamamlayarak doğal taşları örmeye başladı. Mansur Bayram Caddesi girişinden itibaren başlanan örme işleminde ilk bölüm Malatyalı Pasajı'nın bulunduğu alana kadar devam edecek. Cadde üzerindeki çalışmalar esnaf ve vatandaşları en az rahatsız edecek şekilde ilerleyecek. Vatandaş ve esnaflar rahat giriş çıkış yapmaları için gündüz orta bölümde, akşam ise dükkanların önlerindeki bölümlerin taş örme işlemleri gerçekleştirilecek. 13.000 metrekarelik alanda yapılacak taş döşeme işleminin sağlıklı şekilde yürütülmesi adına hazırlıkların tamamlandığını ifade eden Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, geçtiğimiz haftalarda tam kapanma dönemini fırsata çevirerek kent estetiği projemizin altyapı çalışmalarını tamamlamıştık. Bu çalışmayı o dönemde gerçekleştirmemizin nedeni vatandaş ve esnaflarımızı mağdur etmemekti. Altyapı çalışmalarımızın ardından üst yapı ile ilgili son hazırlıklarımızı da tamamladık. Doğal taşların döşenmesinin yanında ağaç dikim ve sokak mobilyaları da yerleştirilmeye başlanacak. Çalışmalarımızın mesai mefhumu gözetmeksizin en kısa süre içerisinde tamamlayacağız. Millet Bahçesi'nden itibaren İstanbul Caddesi boyunca ilerleyecek ve Cedidiye Meydanı projesiyle taşlanacak olan çalışmalarımızın tamamlanmasıyla çok daha farklı ve modernize edilmiş bir şehre uyanacağız dedi.